Kıymetli dostlar, kıymetli canlar, hepinize selamlar, sevgiler. Canlar, sizler için hazırladığım müstakil köy evleri yayınımıza hoş geldiniz. Yeni katılan, ailemize yeni katılan herkese hoş geldiniz diyorum. Yayınlarımızı beğenerek ve yayınlarımızı paylaşarak, abone olarak kanalımıza destek verirseniz minnettar olurum. Şimdi sizleri çok fazla bekletmeden sizler için hazırladığım yayınımıza geçelim. Tekrar birlikte olalım. Haydi. Evet canlar, ilk yayınımızdan başlıyoruz. İlk yayınım sizlere Balıkesir Burhaniye Çamtepe Mahallesi'nden. Çamtepe Mahallesi Burhaniye'ye biraz yakın bir yer. iki yüz yetmiş beş bin lira ama ufak bir yer. seksen dört metrekarelik bir yer. Şimdi, şimdi canlar, bu yerleri seçerken hem uygun olsun hem de metrekare büyük olsun. E, metrekare büyük olursa hem de merkezi yerlere yakın olursa bu fiyatlara bulmak zaten mümkün değil. Hele hele günümüz şartlarında hiç mümkün değil. Onun için merkeze biraz yakın yerlerde artık metrekare aramayacak olanlara seksen dört metrekarelik iki yüz yetmiş beş bin liradan satılan Balıkesir'den isteyenlere özellikle e, bu yer gözüme çarptı. yirmi bir tane fotoğrafı var. Koyuncanlar burada böyle şahane bir manzara. Yine Balıkesir'in e, efsane manzarası. Havası da çok güzel. E, şöyle bir taş yapı var içeride fakat kullanım ömrünü tamamlamış bir yapı bu. Yeniden ele alınıp yapılacak ya da e, götürüp prefabrik bir ev koyabilirsiniz. İki katlı olduğu için iki katlı prefabrikler var. Ufak yaparsınız metrekaresini, atıyorum altı kırk, üstü kırk, seksen metrekare ya da otuz beş otuz beş yetmiş metrekare toplamında sizlere bir yer çıkar. Fakat biraz yüksekte oluşundan dolayı bakın şuradan da belli zaten köyün manzarasını, o muhteşem dağların manzaralarını tamamen görüyor. Bakalım ne yazmışlar. seksen dört metrekare büyüklüğünde içerisinde yıkılmış tadilat gerektiren ev ve arsası tapuda kayıtlı kırk altı metrekare. İyi, tapuda kayıtlı olması güzel ev ve arsası olarak.
E, kayıtlı kırk altı metrekare kargir ev bulunuyor. Kaçırılmayacak fırsat arsa. Burhaniye merkeze on beş dakika, havaalanına yirmi beş dakika, sahile yani denize de yirmi dakika diye yazıp belirtmişler. Biz de baktığımız zaman ne kadar bir mesafe görüyoruz? on üç kilometrelik bir mesafe görüyoruz. Yani Burhaniye'nin, Balıkesir Burhaniye'nin merkezine yirmi iki dakikada ulaşabiliyorsunuz canlar. Bu mesafede görmüş olduğunuz gibi ilan numarasını, telefon numarasını veriyorum. Zümral Demirtaş on iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde bu ilanı atmış. Demirtaş Emlak Burhaniye olarak iki yüz yetmiş beş bin liradan Balıkesir Burhaniye Çamtepe'de. Telefon numarası sıfır beş yüz kırk bir beş yüz on sıfır yedi on, sıfır beş yüz kırk bir beş yüz on sıfır yedi on canlar. Bu numaradan kendisine ulaşabilirsiniz. İkinci ilanımıza geçelim. İkinci ilanımızda da Karabük'e doğru bir yolculuk yapacağız. Hayati Emlak'tan Atatürk Mahallesi'nde satılık bahçeli müstakil ev demişler. iki yüz elli beş bin lira. Karabük Merkez Atatürk Mahallesi'nde. Şöyle fotoğraflarını büyüteceğim. sekiz tane fotoğrafı var ama şu yeşillikler bile insanı rahatlatmaya yetiyor. Evin iç durumu da bu. En azından bir ev var içeride. Yani arsanın içinde. E, tamirat, tadilat olur mu olmaz mı? Tabii daha yakından görmek doğru olur. Bizim buradan sadece şu anda fotoğraflardan yorum yapıyoruz. Banyosu bu şekilde. Yine e, evin odası, tavanları. Yani şu anda bir sorun yok gibi. Zaten evde de şu anda yaşıyorlar. Oturanlar var. Mutfağı da böyle bu şekilde. Tam bir köy evi. E, iki yüz elli beş bin liradan satışa çıkıyor. Karabük Atatürk Mahallesi'nde üç yüz otuz iki metrekare bahçe içerisinde müstakil evimiz satılıktır. Ayrıntılı bilgi, bilgi için arayınız demişler. Ee, Karabük Merkez Atatürk Mahallesi canlar. Bakın e, Karabük'ün merkezi burası. Karabük merkez burası. Atatürk Mahallesi de şurası. Yani burası bir mahalle. E, hem şehir hayatından kopmamış olacaksınız hem de e, doğada bir yaşam süreceksiniz. Şimdi etrafı tabii şöyle tam olarak hani çok fazla da bir resim olmadığı için etrafındaki ama evlerin mesela şurada bir tane çatı görüyorum mesela yan tarafta. Ama öyle sanki çok dip dibe de değil. Fiyat da açıkçası bana makul geldi. on altı Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde Hayati Emlak bu ilanı atmış. Sahibinden nokta com'a iki yüz elli beş bin liradan. Cep numarasını veriyorum: sıfır beş yüz kırk üç dokuz yüz on beş yetmiş üç yetmiş iki, sıfır beş yüz kırk üç dokuz yüz on beş yetmiş üç yetmiş iki bu numaradan ulaşabilirsiniz.
Antalya'ya gidiyorum. Antalya Manavgat Düzağaç Mahallesi'nde iki yüz altmış bin liraya ama yine yüz otuz beş metrekare büyüklüğünde, yani öyle çok büyük bir yer değil. Manavgat Düzağaç'ta kelepir demişler. Bakın Keçican hemen evin dibinde. Ev şu arkadaşlar. Şurası da bahçesinde sanki böyle bir ahır gibi yapmışlar. Elektriği göstermiş. Ee, suyu bağlı mı, aktif mi bilmiyoruz. Bir okuyalım. Manavgat Düzağaç'ta kelepir elektrik su aboneleri aktif. Ufak tefek tadilatla oturabileceğiniz müstakil ev kot merkezinde tapu sorunsuz, kısmen araç takasına açık. Kısmen araç takası da olur demişler. iki yüz altmış bin lira diyorlar buraya. Peki Manavgat'la Düzağaç arasına bir bakalım biz de. Manavgat ve Düzağaç. Düzağaç Manavgat diyelim. Karşımıza evet bayağı bir mesafe var. Yani Manavgat'ın mer- merkezine Düzağaç'tan Manavgat merkeze bir saat kırk sekiz dakika diyor. Yani öyle e, çok merkezi bir yerde değil arkadaşlar. Ama Düzağaç tabii şurada bakın ilkokulu ilkokulu falan böyle olan bir yer. E, kendisine göre muhtemelen sağlık ocağı falan da olan bir yer gibi düşünüyorum ben. Siz daha fazla inceleyin eğer düşünenler varsa. Ben fiyatı iki yüz altmış bin lira diye e, uygun, belki Antalya Manavgat hani civarı düşünenler varsa diye bütçesi düşük dostlarımız için bu ilanı listeye aldım. Mal sahibi Poyraz Vezne diye atmış. E, bir emlak ofisi ibaresi yok. Mal sahibi olarak atılmış. yedi Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde iki yüz altmış bin liradan. Telefon numarası sıfır beş yüz otuz iki iki yüz seksen yirmi yedi doksan üç, sıfır beş yüz otuz iki iki yüz seksen yirmi yedi doksan üç. Bir diğer ilanımıza geçelim. iki yüz yetmiş beş bin liradan Aydın'da bu ilanımızda. Burada da karşımızda yine yapılı bir ev beklemeyelim. Şu ana kadar baktıklarımızın içinde en uygun fiyatlısı, yani bütçeye uygun fiyatlı olan ev Karabük'teki ev. Karabük'teki ev gerçekten hem masrafsızdı görmüş olduğunuz gibi. Masrafsız derken yani bunlara göre çok masrafsız. Mesela burada hiç yok. Buraya sıfırdan bir ev yapılacak. Karabük'teki yine ele avuca sığar bir vaziyette. Belki tamirat tadilatla ayağa kalkabilecek şekildeydi. Fakat tabii güzel bir yer, yeşillik, yine güzel köylerimizden biri. Ne yazmışlar? Köy merkezinde yüz seksen metrekare tapu alanı bulunmaktadır. Tadilat yapımına, yapımına veya prefabrik ev için uygun demişler.
Şimdi Nazilli ile Yaylapınar arasındaki mesafede tabii önemli. Ucuz ama e, mesafeler önemli biliyorsunuz. Zaten bu konu hakkında da e, hep size bilgi veriyorum. Şu arkamda yazılı olan biliyorsunuz tahtamızda. Bak mesela on altı virgül dokuz kilometre ama otuz bir dakikada varılıyor. Neden? Geçtiğimiz videolarda söylediğim gibi yollar hep virajlı arkadaşlar. Aslında kilometre bazında yakın on altı kilometre ama şu virajlara mesela bakar mısınız? Fena virajlar olduğu için bunlar hep vakit kaybı, zaman kaybı. Fakat Sinekçiler diye bir yer var. Sinekçiler buraya daha yakın. Ortaokul, ilkokulun olduğu iki kilometrelik bir mesafe, yani yürüme mesafesinde. Burada e, sanırım burada da yine e, postaneler veya A T M'ler olabilecek gibi geliyor bana. Fakat e, Nazilli merkeze ulaşmak için on altı virgül dokuz kilometre, yani otuz bir dakikada mesafede gidebilirsiniz. Bu ilanı da Hakan Dilbaz, Efe Kent Emlak adına on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde vermiş iki yüz yetmiş beş bin liradan. Cep numarası sıfır beş yüz kırk dört dört yüz on üç elli sekiz seksen sekiz, sıfır beş yüz kırk dört dört yüz on üç elli sekiz seksen sekiz canlar. Ve Bergama'ya gidiyorum. Bergama'da yedi yüz metrekare yedi yüz yirmi beş bin lira. Yani metrekaresiyle çok uyumlu bir ilan buldum. otuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihli, yani yeni bir ilan. Yeni atmışlar ilanı. Metrekareyle fiyat orantılı. Ee, ama tabii biz yerine de bakacağız. Çok fazla resim, fotoğraf koymuyorlar maalesef. Yani biz de e, aslında zorluyorlar. İşte böyle ama yer güzel, bakın büyükçe. Şöyle içinde yetişkin ağaçları olan bir bahçe. Bakıma tamamen tabii ihtiyaç var. Ee, ama enfes ağaçlar var. Yani yapılınca bu ağaçların içinde insan kaybolur. Çok güzel gerçekten. Ben beğendim aslında burayı. Ee, ama tabii yerine mutlaka bakacağım şimdi. Bir de açıklamasını okuyalım. Bergama'ya dokuz kilometre uzaklıkta köy evi. Mesela şimdi onların söylediğine göre gerçekten çok iyi, dokuz kilometre mesafe. Biz de bir bakalım Bergama'yla Hamzalı Süleymaniye'ye. Şuraya hemen Bergama'mızı yazalım.
Neydi? Hamzalı Süleymaniye'ymiş. Hamzalı Süleymaniye. Hamzalı Süleymaniye, Bergama, İzmir arasındaki mesafe on kilometre, on buçuk kilometrelik bir mesafe var. Bakın Hamzalı şurası. Ee, merkez yani Bergama'nın merkezine on altı dakikada gidebiliyormuşsunuz. Hamzalı'ya biraz yaklaştığımızda Hamzalı'da bir şey şu anda göremiyorum ama e, çok küçük bir yer değil, büyük bir yere benziyor yapılar itibariyle. Bir de Kestel Barajı var bakın. Kestel Barajı'na da çok yakın. Hatta Kestel Barajı'nda hemen kenarında gibi gözüküyor. Ee, burası Pergamon Antik Kenti mesela oraya yakın. Siz daha teferruatlı incelersiniz canlar. yedi yüz yirmi beş bin liradan satışta yedi yüz metrekare. Onur Cengiz otuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde bu ilanı Onur Emlak adına atmış. Cep numarası sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli iki yirmi iki doksan sekiz, sıfır beş yüz kırk üç iki yüz elli iki yirmi iki doksan sekiz numaralı telefondan bu ilana da ulaşabilirsiniz. Bergama'dan e, tekrar bir Balıkesir yapıyoruz ve Havran Küçükdere Mahallesi'ne gidiyoruz. Ah ah diyorum ah. Yani bundan çok değil, bir sene falan değil, altı ay önce orada, burada, tam burada bir dostumuzun yeri vardı hatırlıyorsanız yurt dışında. O dostumuz yerini dört yüz e, küsür, dört yüz elli sanırım, dört yüz elli diyelim. dört yüz elli gibi bir rakamlara sattı ve burası yüz otuz metrekare. Bak, e, bu baktığımız yer yüz otuz metrekare. O arkadaşın yeri de yüz doksan üç metrekare falan. Ve içindeki ev de tamamen kullanılabilir durumdaydı. E, aldılar tabii, satıldı ama kanalımızdan birine satılmadığı için üzüldüm ben açıkçası. Keşke alsalardı. Bakın şimdi ondan daha ufak bir yere e, ne rakamlar yazmışlar görüyorsunuz. yedi yüz elli bin lira yazmışlar. Yani şu evden daha bakımlıydı diyebilirim. Buraya sadece bir badana yapılmış eskilerin tabiriyle. Çünkü e, sanırım bir bölümü duvarların kerpiç e, badanayla geçiştirilmiş. Yani şurası arkadaşlar, bakın bahçesi falan da böyle. Genelde zaten Küçükdere ve Büyükdere'de evlerin avludan girişi olduğu için e, duvarlar yüksek. E, tabii siz isterseniz açabilirsiniz de ama genel yapı itibariyle Küçükdere. Küçükdere'deki yerler, e, yani bahçe dediğimiz kısım genelde bu şekilde avlu diye nitelendiriliyor ve e, pek bahçe olarak kullanılmıyor. Kullanılmamış ama siz isterseniz çevirebilirsiniz. Küçükdere'nin bir başka avantajı da arkadaşlar yine Balıkesir'e yani merkeze, Burhaniye'ye çok yakın olması. Burhaniye merkeze çok yakın olması. Bakalım ne demişler? Havran Küçükdere Mahallesi'nde bulunan evimiz yüz otuz metrekare. Arsa içerisinde tek katlı üç oda bir giriş ve açık mutfak ve banyo tuvalet projesindedir. Arkadaşlar Küçükdere'deki e, Ben gittim oraya biliyorum. Küçükdere'de iki katlı ev yapabiliyorsunuz. Ee, onun için buraya da yapabilirsiniz. Yani şu anda mevcut olan tabii tek katlı. Ayrıca yol tarafından kot farkından alttakiler olarak kullanılacak iki odası daha mevcut. Evimiz geçen yaz tadilattan geçmiş olup genel anlamda temiz ve kullanılır durumdadır. Bahçe düzenlemesi yapıldıktan sonra da son derece keyifli bir yaşam alanı olarak kullanabilirsiniz. Evimiz Küçükdere köy içerisindedir. E, satış konusunda yetkili Umay Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı demiş. Evet. Ee, şeyden de göstereyim haritadan. Havran'la Küçükdere'nin yakınlığını siz de görün. Yani ben neredeyse e, Havran'a özellikle yürüyerek bile gidebileceğiniz mesafede olarak e, görmüştüm orayı. Şöyle görelim. Evet, sekiz dakika yani üç virgül dört kilometre Devlet Hastanesi. Bakın Havran şurası arkadaşlar. Havran'da bir de çok güzel gerçekten devlet hastanesi var. Gittim dediğim için biliyorum. Ee, yani şu Havran'ın içinde arayıp bulamayacağınız hiçbir şey yok. Keza Küçükdere de öyle çok şey bir yer değil. Yani e, hatta bakın şurada bir küçük e, Küçükdere seyir tepesi var. Şuraya da çıkmıştım. E, enfes güzel bir manzaraya sahip. İlkokul falan var içinde arkadaşlar. Yani marketi falan filan var ama siz daha işte büyük olsun, büyük e, bir yere gideyim, büyük marketlere gideyim derseniz alışverişe falan Havran işte gördüğünüz gibi üç virgül dört kilometre yani sekiz dakikalık bir mesafe. Yürüyerek bile gitseniz on beş dakikada, on altı dakikada, yirmi dakikada Havran'ın içine gidersiniz diyeyim size, yani o derece yakın. yedi yüz elli bin lira yazmışlar buna. otuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde bu ilanı Mert Kuzey Kıray, Umay Gayrimenkul ve Yatırım Danışmanlığı adına atmış bu ilanı. Cep numarası sıfır beş yüz kırk üç beş yüz on beş altmış dört kırk beş, sıfır beş yüz kırk üç beş yüz on beş altmış dört kırk beş canlar. Bu ilana da ulaşabilirsiniz. Artık fiyatlar böyle e, yükseğe doğru gidiyor. Yükseklerden biraz daha şimdi altlara doğru inelim. Yeni bir ilan bu, otuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde atılmış. yüz otuz sekiz metrekare yalnız, çok büyük bir metrekareye sahip değil ama fiyatı da iki yüz kırk bin lira. Yine düşük bütçeli canlarımız için. Bakın şöyle bir yer, dışarıdan fotoğrafının e, görüldüğü kadarıyla son derece bence şirin bir yer. E, yapılırsa tabii mükemmel olur. Biraz böyle işte e, yüksekte tepelere doğru olduğu için e, bu köyde yapılar, evler, e, manzara tabii muhteşem. Yani önünün kapanma şansı yok. Şöyle bakın, drone görüntüleri bunlar. Drone'la çekmişler. E, büyükçe de bir yer. Öyle küçük bir köye benzemiyor. Kalabalık.
Ee, yine ağaçlar var. Şurada görüyorum mesela evin yanında. Şu ağaçlar sanırım buraya ait. Ee, evin içi tabii çok öyle kullanılacak durumda değil canlar. İşte gördüğünüz gibi. Fakat yan duvarlarını ben sağlam görüyorum. Sağlam, sağlam olarak gördüm. Çatısının falan hep onarılması e, gereken bir ev. E, şu kolonlar falan, eğer şuradaki mesela atılan kolonların da durumuna bakmak lazım yakından. Buradan gördüğümüz kadarıyla fikrimizi söylüyoruz. A Plus Gayrimenkul'den Kireli Köyü'nde satılık müstakil ev. Kireli Köyü Tire merkeze yaklaşık yedi kilometre uzaklıktadır. İşte bu da biraz önce baktığımız aslında Havran Küçüklere muhabbeti gibi. Müstakil evimiz ev ve bahçesiyle yüz otuz sekiz metrekare alandan oluşmaktadır. Üst katta müstakil evimiz üst katında iki odadan bir de geniş holü bulunmaktadır. Alt katında ise iki adet odaya çevrilebilir damı bulunmaktadır. Yaklaşık elli metrekare bahçesi bulunmaktaymış. Araç ile evin önüne kadar gidebilmekte. Komple köyü gören geniş bir manzaraya sahip. Ee, bakalım biz de Tire ile Kireli arasına. Yani bu biraz önce baktığımız Havran gibi. Kireli diyelim. Tire İzmir. Ha yok. Bu dokuz virgül altı kilometre. Yani on kilometre diyelim ama düz bir yoldan gittiğiniz için Tire'nin merkezine on iki dakikada ulaşabiliyorsunuz. Yani yirmi dakika bile değil. Bu arada burada neler varmış bakalım. Kireli Ahmet Taner Kışlalı İlkokulu varmış. Buradan tabii gördüğümüzü söylüyoruz. Mehmet Kayalı Çiftliği diyor. Çiftlikler falan var. Yani burası da öyle yine de tam böyle bir köy vaziyetinde değil. Biraz önce söylediğimiz gibi şey kalabalık bir yer yani. Zaten merkeze de bence çok da uzak değil. on iki dakikalık bir mesafesi var canlar. iki yüz kırk bin lira düşük bütçeli canlarımız bunu değerlendirebilir. Şimdi iki yüz kırk bin liradan atmışlar. Siz ararsanız zam yapmasınlar diye Ticaret Bakanlığı'na e, şikayette bulunmanız için özellikle şimdi iki yüz kırk bin lira yoğun bir trafik olunca ne oluyor? Adam işte üç yüz, aa benim yerim satılıyor ben üç yüz elli isterim dediği zaman ne yapacaksın? Şimdi bir şikayet edeceksin yani. Onun için bizim bu programımızda e, delil olsun. Üstüne basa basa vurgulayarak söylüyorum. iki yüz kırk bin liradan otuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde bu yeri Alper Akseki A Plus Gayrimenkul adına atmış. Telefon numarası sıfır beş yüz yedi beş yüz elli yedi elli dört kırk, sıfır beş yüz yedi beş yüz elli yedi elli dört kırk canlar.
Şimdi nereye geçiyoruz? Aydın'a tekrar. Aydın Yeni Pazar Yeni Mahalle'de. Bu da otuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihli ilanlardan bir tanesi. Şimdi bu altı yüz otuz beş bin liraya neden çıktı? Metrekare de çok büyük değil Murat diyeceksiniz. Neden çıktı? Çünkü şimdi inceleyeceğiz. Şöyle fotoğrafları büyütelim. Ee, ev yapılı arkadaşlar. Bir kere evde e, masrafınız yok. Ev yapılı. Fazla da fotoğraf koymamışlar. Dışarıdan gördüğümüz halini e, söylüyorum tabii ben sizlere. Şu alta ne yazmışlar? Kare, Karaköse gayrimenkulden. Bakın bu mesela şimdi e, gerçekten mesleki kurallara göre ayıp. E, bunu mesela mal sahibinden vermiş. Görüyor musunuz? Burada hiçbir emlakçı ibaresi yok. Maalesef işte bunları yapıyorlar. Altta da açıklamaya gelirken e, açıyorsunuz açıklamada Karaköse gayrimenkulden Yel Değirmeni Caddesi Jandarma karşısı Yeni Pazar'da yüz seksen iki metrekare tek tapu bahçeli ev. İki oda, mutfak, banyo, tuvalet uzun zamandır boş, her yere yürüme mesafesi. Çarşı, çarşı, pazar, eczane, hastane vesaire yerlere. Nazilli'ye yirmi dakika, Aydın'a kırk dakika. E güzel yani aslında yer merkezi bir yer. Onun için aldım burayı. yüz seksen beş metrekarenin çok büyük bir metrekare değil fakat içindeki ev de e, öyle çok masraf istemeyen, dışarıdan gördüğümüz kadarıyla söylüyorum, bir ev canlar. E, mesela şunlar pimapen gibi gözüküyor pencereleri. Yani çok masrafı yok diye altı yüz otuz beş bin lira demişler. Buraya Yel Değirmeni Caddesi. Şeye bakacağım şimdi. Evet. Bakın Yeni Pazar, Yeni Pazar merkezinde hastanesi, postanesi olan, e, A T M'si olan bir yer ve çok yakın gerçekten. E, dedikleri gibi e, Yeni Mahalle. O zaman bu telefonu da yine verelim. altı yüz otuz beş bin liradan otuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde bu ilanı Barış Duman atmış. Fakat açıklamaya yine onu da söyleyeceğim. Gayrimenkulden satılık diye yazmış. Onu da belirteyim. yüz seksen beş metrekarelik bu yere altı yüz otuz beş bin lira ve telefon numarası sıfır beş yüz elli dört dokuz yüz on dört on dört doksan altı, sıfır beş yüz elli dört dokuz yüz on dört on dört doksan altı. Evet canlar, bu da son ilanımdı. Kıymetli dostlar, kıymetli canlar, umarım yayınımı beğenmişsinizdir. Beğeni, paylaşım ve abone olmayı unutmayın. Kanalımıza böylece destek verirsiniz. Daha üst sıralara çıkarız ve daha çok insanımıza faydamız olur. Yayını bitirmeden önce sizlere arkamda yeni gelenler, özellikle onlar için söyleyeyim. Bu adam bunları oraya niye yazmış e, demeyin diye. Alacağınız yerleri mutlaka imar müdürlüklerinden sorgulayın canlar. Hiç kimseye inanmayın.
W W parsel sorgu T K G M nokta gov nokta T R'dan da internetten sorgulayabilirsiniz. Sorgulayamadınız, yani ben biraz teknolojiye uzağım derseniz o zaman ne yapacaksınız? İmar Müdürlüğü'ne tapunuzu alacaksınız, gideceksiniz ve diyeceksiniz ki arkadaşım ben bu yeri alacağım, ben burada bir yaşam kurmak istiyorum. Buraya ev yapabilir miyim? Ya da var olan evi tadilat yapabilir miyim? Ya da bulunduğu oranın, yani alacağınız yerin muhtarına gidip ondan bile bilgi alabilirsiniz. Elektrik, su ve tüm aboneliklerinin bağlı olduğunu, kapı numaratajının olduğunu mutlaka öğrenin arkadaşlar. Bunları da elektrik ve su idarelerinden öğrenebilirsiniz gidip. Daha sonra ne diyorum ben? Sosyal çevre, hastane, okul, A T M, banka, P T T ve bunlar gibi yakınlık mesafelerini de diyorum iyi inceleyin. Hani hep ben neden haritadan gösteriyorum bunu? Gidersin dağın başına, e, buradaki Türkiye'deki köylerimiz maalesef Avrupa'daki gibi değil. Yurt dışındakiler için söylüyorum. E, buradakiler de biliyordur ama birçoğu da bilmiyor. Yani benim gibi mesela İstanbul'da doğup büyüyen bir adam e, çok fazla köylerle de haşır neşir değilse bilemez bunu. Daha önce de gitmediyse. Aa internetten gördüm ben burayı alayım moduna düşer. Ondan sonra da yanılır. Gittiği zaman hayal kırıklığına uğrar. Çünkü büyük şehirlerdeki gibi her şey elinin altında değil. Bir kere zaten kafa olarak, kafa yapısı olarak buna hazır olmadan böyle bir alışveriş moduna girmeyin. Kiralama yaparak diyoruz. Mesela komşuluk hakkında bilgi, çevre hakkında bilgi, yaşayacağınız yer hakkında çok şey öğrenebilirsiniz kiralama yaparsanız. Hem maddi hem de fazla manevi kaybınız böylece olmamış olur. Tiny House olayında ilanları okuyoruz. Tiny House'lar için işte hemen her yere, tarlalara, bilmem nerelere al koyabilirsin diyorlar. Sakın ha sakın. Bakın onlar da çok pahalı çünkü maddi olarak. Daha sonra sizi üzerler. Alıp koyabileceğiniz yere belediye izin veriyor mu? Mutlaka belediyeden bilgi alın arkadaşlar. İmar Müdürlüğü'nden alın, bir de belediyeden alın bu tiny house'lar için. Özellikle buna dikkat edin. Ee, sonra hem maddi hem de manevi kaybınız olmasın. Ve kapora göndermek dikkat diyoruz. Hemen hemen her gün haberlerde izliyoruz işte. Kapora gönderdi. Adam açmış. Sitelere çok kolay hackliyorlar biliyorsunuz. Ee, bir bakıyorsun işte atıyorum beş yüz bin liralık bir eve adam iki yüz elli bin liraya koymuş. Kardeşim bunda mutlaka mantık dışı bir şeyler arayacaksın. Ee, Arayacaksın ve ona göre hareket edeceksin. Öyle kimseyi tanımadığın kimselere de kapora vermeyeceksin. Adam bakın geçen işte e, haberlerde izlemiştik. Şeyi bile yapmış yani, sözleşmeyi yapmış, e, mal sahibi olarak kendini tanıtmış. E, yapmış da yapmış. Yani üç kağıt çok bu işlerde, aman onlara da dikkat edin. Özellikle de sağlığınıza dikkat edin. Sizi sevenler ve sevdikleriniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Yüce Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın kıymetli dostlar.